Kahramanmaraş merkezli depremlerin en çok zarar verdiği şehirlerden Hatay'ın İskenderun ilçesine bu kez fırtına vurdu. Depremde sahil şeridinde zeminde yaşanan çökme ve sıvılaşma sonrası kuvvetli rüzgar ve fırtınalarda deniz taşması yaşanmaya başladı. Daha önce de iki kez denizin taştığı sahil şeridi ve Atatürk Bulvarı'nda bugün tekrar yaşandı. Meteorolojinin uyardığı kuvvetli rüzgar ve fırtına denizde devasa dalgalar oluşturdu. Sahil şeridini su basması ve dalgalarla birlikte su altında kalan bir kafede elektrik kontağından yangın çıktı. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü. Yangında iş yerinin bir bölümü kullanılamaz hale geldi. Sahil kıyısındaki bir başka kafede fırtınanın şiddetlenmesiyle dalgaların hedefi oldu, çalışanlar da zor anlar yaşadı.
İşte ana şartellerin ikisi de kapalıydı. Muhtemelen köşede panonun olduğu yerde bir sızıntı vardı. Oradan yanma başladı.
İskenderun Körfezi'nde yaşanan şiddetli fırtınanın bölgede etkisini sürdürdüğü belirtildi. Denizin tekrar taştığını belirten vatandaşlar fırtınayla bulvar ve iş yerlerini su bastığını kaydetti.
Karşıdan karşıya geçemiyorum. Muhtemelen logarlar patlamış. Demin buradan geçen böyle istemeden amcalar, ablalar vardı. İşte logarlar patladı. Koku zaten size şey yapıyoruz, fazla şey yapamıyorum. Konuşamıyorum duygularımı da. Veya ne söylenebilir abi? Burayı çekin aslında benden çok. Bak patmış her taraf ya. Neyi? Madem bankalar açıksa bir mantık yürütelim. 4-5 tane böyle buradan karşıya geçebilecek bir şey konulur ya, biriket konulur vesaire. Yani akıl vermek muhabında demiyorum. Zor abi ya, çok zor. Zaten deprem böyle şeyinden çıkmışız. Allah yardımcımız olsun.
Öte yandan ekipler çadır kentlerin su altında kalmaması için büyük çaba sarf ederken vatandaşlar da zor anlar yaşadı. Antakya ve Defne ilçelerindeki bazı çadır kentlerdeki çadırlara rüzgar zarar verdi. Birçok çadır tamamen yıkılırken vatandaşlar güvenli noktaya taşındı. Çadırların etrafında kum, kum torbası ve iple alınan tedbirlere rağmen şiddetli rüzgarda onlarca çadır yıkılırken Mehmetçik ve görevliler diğer çadırların yıkılmaması için önlemler aldı. Görevliler vatandaşların eşyalarının ıslanmaması için palet dağıtımı gerçekleştirdi.